Normal şartlarda günümüzde Türkiye'de Süper Lig'de mücadele eden ve ilk dokuz haftada dört beraberliği, iki mağlubiyeti olan bir takımın kaç puanı olur? A. dokuz, B. on bir, C. on üç, D. on beş.
A dokuz, B on bir, C on üç, D on beş.
Şimdi dört beraber.
Seyircilerime güvenmekten başka hiçbir çarem yok şu anda. Gerçekten fikir yürütemiyorum. Ee, C şıkkı son kararım.
Ata Süper Lig'de galibiyete üç puan verildiğini bilmiyor muydun?
Hiçbir fikrim yok Kenan Bey.
Gerçekten. Hani beraberliğe kaç puan?
İnanın hiç, hiçbir fikrim, hiçbir fikrim yok.
İlk dokuz haftada dört beraberlik, iki mağlubiyet var. Yani altı maç. İlk dokuz hafta dediğine göre dokuz hafta oynanmış, dokuz maç oynanmış.
Evet.
Yani üç tane de galibiyet var demektir.
Evet.
Galibiyet başı üç puan veriliyor Süper Lig'de. Beraberlikte bir puan. üç galibiyet dokuz puan. Beraberlikten de dört puan geldi. on üç puan.
yirmi üçü taşıyor. Bir ara kırk beş giyiyor ama o çok kısa bir süre. Ee, A dört, B yedi, C yirmi üç, D de kırk mı oluyor? kırk oluyor. C eminim son kararım.
Seyirci jokerini kullanabilir miyim? seksen altı bin dört yüz son kararım. Bu soru üstüne yurtta benimle net dalga geçecekler ama stres altında hesaplayamadığım için süre kazanmak için seyirci jokerini kullandım.
Evet, fark ettim. İyi de yaptın.
Hı.
Doğru bir taktik oldu İlke. Usain Bolt iki bin dokuzda yüz metreyi dokuz virgül elli sekiz saniyede koşup dünya rekorunu kırarken yarış boyunca kaç adım atmıştır? A. Sol ayağıyla on beş, sağ ayağıyla on altı adım. B. Sol ayağıyla yirmi, sağ ayağıyla yirmi bir adım. C. Sol ayağıyla yirmi beş, sağ ayağıyla yirmi altı adım. D. Sol ayağıyla otuz, sağ ayağıyla otuz bir adım.
A şıkkında otuz bir adım. Yani her adımda üç metre atmış. Her adımda üç metre atmak kalsın. B şıkkında kırk bir. Yani her adımda iki buçuk metre atmış. C şıkkında elli bir. Her adımda iki metre atmış. D şıkkında altmış bir nokta yedi metre gibi bir şey atmış oluyor mantıken. Ben bile bir adımda bir nokta yedi atarım mantıken.
Hızlı koşarken bir nokta yediye atarım diyorsun.
Aynen, aynen hızlı koşarken. D şıkkı değil. üç metre. üç metre fazla.
Bu metre hesabını sol ayağıyla sağ ayağıyla attığı adımları topluyorsun, yüze bölüyorsun değil mi?
Aynen, aynen. Şimdi bir başka açıyla bakalım. Bir insan on saniyede kaç adım, hani on saniyede otuz adım atıyorsa saniyede üç adım atar. Saniyede üç adım. B şıkkında saniyede dört adım. C şıkkında saniyede beş adım. D şıkkında saniyede altı adım. Yok, aynen öyle bir şey oluyor. Yüze böldüğümüzde. Saniyede altı adım atamazsın zaten. Onu eliyoruz. Şimdi Usain Bolt'u düşünüyorum. Onun boyu yaklaşık bir doksan beş falandı yanlış değilsem. Boyu bir doksan beş olan bir insanın bir adımına, şimdi koşarken bir <laughs>
<laughs> Benim bacaklara bakmaya başladım.
Ee, <laughs> Aynen bir doksan bakmıştı.
Benim boy bir doksan bir. Sana bir referans verir belki.
<laughs> Koşar, koşar mısın?
<laughs> Tabii.
<laughs>
<laughs> Ama seni de koştururum İsa.
Buraya gelirken annem bana şey dedi. Dedi sekizinci soru yüz bin liraya kazandım da dedi jokerlerin olsa bile gel eve dedi, yeterdir bu bana.
<laughs> Joker'in de olsa gelemem.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ya vallahi ben riske atmak istemiyorum. üç yüz bin lira iyi para. Ee, çekilmek istiyorum. Son karar. Ben B şıkkı derdim. Ki yüzde ellinin üzerine falan çıktım aynı.
Neden B derdin? D'yi neden elediğini biliyoruz. C'yi de neden elediğini biliyoruz. O mantıkla B mi en uygun?
A'da şöyle üç metre de atmak zor. Çünkü üç metre e, düşünüyorum hani sizin boyunuz artı bir metre. Bir insan adımı bayağı uzun, yani benim boyumun iki katı gibi bir şey oluyor.
Evet.
Bunu da atamaz diye düşünüyorum çünkü mantıken doğrudur büyük ihtimal.
Bakalım doğru cevap neymiş İsa? B mi doğru diyorsun?
Aynen. Da üç yüz bin lira iyi para. Ondan dolayı gerek yok risk almaya.
Ne diyeyim?
Yo e, şey sağlık olsun aslında.
Ee, yok yani farkındaysan üç yüz bin lira kazandın diye üzülüyoruz.
Yo yo. Aynen.
Şov yaptın İsa. Yürekten kutluyorum seni. üç yüz bin lirayla uğurluyoruz İsa'yı.
Ne demek?
Böyle alın lütfen. Hangi ilin plaka kodu bir asal sayı değildir? A. Kocaeli, B. İzmir, C. Zonguldak, D. Çanakkale.
İzmir otuz beş ve otuz beş beşe bölünebiliyor. O yüzden asal sayı değil. Diğer illerin plaka kodlarından yüzde yüz emin de değilim zaten. İzmir otuz beş. Hatta otuz beş buçuk falan var. Tamam. Ee, ve beşe bölünüyor. Asal sayı değil. B İzmir son kararım.
Matematik sorusu, ihtiyacı olan bilgiyi biliyorsan değil mi?
Evet. Evet.
İzmir'in plakasını bildikten sonra diğerlerini bilmesen de hiçbir önemi yoktu. Doğru cevap verdin Aybatur. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.